Merhaba sayın izleyicilerim. Bu videoda sizlere güneş gözlüğü takmanın faydalarından ve ne zaman kullanılmasının daha önemli olduğundan, sebepleri nelerdir, tüm dikkat edileceklerden bahsedeceğim. Ben eczacılığa tam başlamadan mezun olduktan sonra Sağlık Bakanlığı'nın gözlük kullanımı ve numaralı gözlük satışına yönelik bir dört aylık eğitiminden geçmiştim. Orada elde ettiğim bilgileri önemli olduğu için burada sizlerle paylaşmak istedim. Yani güneş gözlüğü bizim her aklımıza geldikçe kullanacağımız bir ürün değil. Yani belli bir zamanı var. O zaman da özellikle takmamız gerekiyor. Belli zamanlarda da onun da videosunu ayrıca sizlerle paylaşacağım. Takmamamız gerekiyor. Bu ilginç bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi başlıyorum. Güneş ultraviyole radyasyonunun, yani ultraviyole A ve B ışıklarının bir kaynağı bildiğimiz üzere. Ultraviyole C de var, o bize ulaşmadan bir risk oluşturmuyor. A ve B önemli. A, ultraviyole A daha derin, cildimizin derin bölgelerine kadar geçtiği için çok çok önemli. Yani D N A yapısını bozup kansere yol açabilir. B de bir tabakada kalmakta ve oradan da işte bir takım faydalı olduğu zamanlar da var, zararlı olduğu zamanlar da var. İşte bu ayrımı bu videoda sizlerle paylaşacağım. Özellikle sabah sekiz ile on arası ve öğleden sonra on dört on altı, yani iki ile dört arası güneşin gözümüze daha rahat ulaşabildiği zamanlar. Bu dönemlerde e, ultraviyole A ve B korumalı güneş gözlüğü eğer dışarıdaysak özellikle önemli. Biz aslında bu ultraviyole ışınlarını göremiyoruz. Ancak bu olmadıkları anlamına gelmiyor kesinlikle. Yeterli derecede koruyamazsak bir takım sorunlar yaşarız. Ama daha önce söylediğim gibi bazı dönemlerde de özellikle takmamalıyız. Bu özellikle takmamamız gereken kısmı da size ayrı bir videoda tekrar anlatacağım. Peki kullanmamız gereken zamanlarda takmazsak fotokeratit denen bir duruma, yani zararlı ışınlara maruz kaldığı zaman oluşan bir durum. Mesela kış sporları yaparken, kayak yaparken oradan yansımaları da korumamız lazım. Bu korneanın dış tabakasında bir güneş yanığı gibi bir durum oluşturur. Buna fotokeratit deniyor. Geçicidir ama sizi çok rahatsız eder.
Uzun sürede bu tip rahatsızlıklar başka sorunlara yol açabilir. O yüzden bu konulara dikkat etmeliyiz. Göz kürenizin yüzeyini kaplayan şeffaf kısımda da güneş ışınları ya da başka zararlı ışınlar zarar verdiğinde de konjonktiva dediğimiz bir durumla karşılaşırız. Bu nedenle bu zararlı ışınların hem göz küremizin dış yüzeylerini hem de içerideki retina tabakasındaki bölgelerde zarara yol açmaması için ultraviyole A ve B korumalı, özellikle de sırf cepheden bakınca değil yanlardan da koruma sağlayan gözlükleri kullanarak bu duruma dikkat etmeliyiz. Bu şekilde konjonktivit ya da fotokeratit gibi rahatsızlıklardan ya da gözün retina tabakasını da zararlı ışıklardan korumuş olacağız. Bir diğer rahatsızlık katarakt. Bunu da duymuşsunuzdur. Bu göz merceğine gelen aşırı ultraviyole ışınlarına uzun süre korunmadan maruz kalırsak katarak oluşumunu hızlandırmış oluyoruz. Araştırmalar ultraviyole ışınlarının göz merceğindeki proteinleri toplayıp kalınlaştırabildiğini ve ışığın içinden geçmesini engellediğini göstermektedir. Bu duruma katarak denir. Dünyada körlüğün hemen hemen birinci sebebi sayılır. Katarak, gözdeki merceğin kalınlaşması ve bulanık görüşe sebep olur. Göz merceğine gelen güneş ışınları bükülerek mercekten, bunlar normal olarak gözün retina tabakasında odaklanma sağlarlar. Bu nedenle mercekler ışığı herhangi bir dağılma ve kayıp olmadan iletmek için berrak, yani sağlıklı olmalıdır. Ancak mercekler otuz yaşından sonra giderek yıpranmaya başlar. altmışlı yetmişli yaşlarda bulanıklık göze giren ışık miktarını hem azaltır hem de bu ışığı dağıtır. Bu nedenle kataraktı olan kişilerde görüş bulanıklaşır. Bu yaşa bağlı olduğu gibi daha genç yaşlarda bu ultraviyole A ve B korumasının olmamasından da kaynaklı gelişir. O nedenle bu konulara özellikle dikkat etmek gerekmektedir. Bir diğer yanlış kullanım ya da eksik gözlük kullanımına yönelik makula dejenerasyonu denen bir rahatsızlık olur. Bu nasıl oluyor? Kornea ve göz merceği neredeyse tüm ultraviyole ışınlarını emer. Bu da drusen adı verilen protein birikintilerinin oluşumunu teşvik etmektedir. Drusen makula dejenerasyonunun gelişimini kolaylaştırıyor ve retinaya zarar veriyor. İşlem böyle oluyor. Makula dejenerasyonu ayrıca yaşlı insanlarda Görme kaybının da önde gelen nedenlerinden biridir. Sebep olarak yüksek düzeyde güneş ışığına maruz kalmak söylenebilir. Bu riski yaşa bağlı olan durumun hızını üç kat artırır. Makulanın bozulması zamanla artacaktır ve bu önce bulanıklığa sonra körlüğe kadar giden bir duruma yol açabilir. Bunun için mutlaka ultraviyole A ve B korumalı gözlükleri dediğim gibi gerekli olduğu zamanlarda takmalıyız. Bir diğeri mesela korumazsak gözümüzü, göz melanomu denen bir kanser türüyle karşılaşılabilir. Çok fazla güneşe maruz kalındığında koruma olmadan bu sıkıntıyı yaşayabiliriz. Bu nedenle ultraviyole ışınlarından korumaya çok önem vermeliyiz. Bu gözde olduğu gibi göz kapaklarında da bu tip sorunlar yaşanabilir. Bu nedenle geniş tam korumalı gözlükleri tercih etmeliyiz. Peki güneş gözlüklerinin sağlık yararlarına biraz daha yakından bakalım. Mesela güneşte daha iyi görüş sağlar. Bu tam korumalı olanları tercih ettiğimiz zaman. Parlak güneş ışığında görüşünüz daha net olur. Gözünüze giren yoğun ışık miktarını azaltarak, dengeleyerek net görmeyi kolaylaştırır. Örneğin güneş gözlüklerinde uygun camlar olduğunda, bunların çeşitleri de var. Onu da daha başka bir videoda anlatırım. Netliğiniz artacaktır. Bu aynı zamanda bazı hobiler, işte golf oynamanızı, hatta bazen tenis oynamanızı ya da balıkçılık ya da su sporları gibi performans gerektiren durumlarda netlik sağlayacaktır. Parlamayı azaltacaktır. Bu nedenle bu bilgileri bilmekte fayda var. Koyu renkli camlar mutlaka daha iyi ultraviyole koruması sağlıyor gibi bir yanlış algımızı düzeltmeliyiz. O koyu ya da açık olması ultraviyole korumayla ilgisi yok. Tamam, koyu renk olabilir, yine iyi koruma sağlayabilir ama ultraviyole koruması olmadan koyu renkli camlar da var. Bunlar da mutlaka korumanın olduğu kaliteli ürünlerin tercih edilmesi göz sağlığı için çok önemlidir. Ultraviyole ışınlarından koruduğunu söylemiştik. Tabii bu şekilde de sizleri katarak, makula dejenerasyonu veya hatta göz kanseri gibi durumlardan otomatikman koruyacaktır. Bu özellikleri de gözlük kullanmanın ikinci faydası olarak sizlere söyleyebilirim. Güneş gözlüklerini takma ve kullanma şekli de sizin göz sağlığınızı korumada önemli rol oynar. Yani güneş gözlüğünü mesela burnunuzun üzerine düşürerek korumayı azaltıcı etki bilmeden yapabilirsiniz. Ya da küçük çerçeveli gözlüklerle gözün tam korunmasını engellemiş olabilirsiniz. Yani burada tabii ki sosyal olarak vücuda, göze, yüze yakışanı önemli ama Temel bazı kriterleri de gözden kaçırmamak lazım. Ultraviyolede yüzde yüz ultraviyole A ve B koruması yazması lazım. U V dört yüz yazısı da doğru gözlük olduğunu gösteren diğer bir kriterdir. Diğer bir faydası bu parlamalardan gözlerinizi korur. Güneş gözlükleri yansıyan ışığın neden olduğu parlamayı da azaltmak için tasarlanmıştır. Burada işte çeşitli sosyal aktivitelerde bu durumu gözlük takarak engellersiniz parlamayı. Bu da sizin net görmenizi sağlar. Bu özelliği özellikle polarize olan camlarla sağlamaktadır parlama azaltmayı. Onun için gözlüğünüzde özellikle işte kış sporları ya da parlama, yerden parlayıcı yüzey gibi yürüyüşler olduğu zaman polarize olan ultraviyole korumalı aynı zamanda olan gözlükleri tercih etmelisiniz. Yine bu gözlükler araba kullanırken de size görüş konforu ve sağlığı ek olarak sağlayacaktır. Diğer bir faydası göz çevresindeki cildi de uygun gözlük taktığınız zaman korumuş olursunuz. Bu da önemli. Bu göz çevresindeki oluşan kaz ayakları, kırışıklar özellikle yanlış zamanda dışarıda korumasız durmaktan kaynaklanmaktadır. Onun için uygun büyüklükte gözlük kullanmanız hem bu kırışıklıkları hem cilt kanseri riskini, güneş yanığını engelleyecektir. Birinci kriter olarak gözlükte bizim için sağlıklı olanı tercih etmek olmalı. Bu konuda önemlidir. Bir diğer faydası fotofobiden sizi korur. Yani ışığa karşı hassasiyeti olan, işte migren ya da mevcutta makula dejenerasyonu hastalığı olan kişilerde, bu migrenlilerde de bir ışık fobisi yani fotofobi vardır ve güneş gözlüğünü özellikle kullanmaları önem arz etmektedir. Konuyla ilgili mutlaka bilgilendirme ilgili göz doktoru tarafından kişilere yapılmıştır. Ancak buradan da biz bir takım hatırlatmalarla konuyu canlı tutuyoruz. Diğer bir düzgün gözlüğün özelliği göz yorgunluğunu azaltır. İşte bu güneş gözlükleri parlamayı azalttı. İşte size netlikte kolaylık sağladı. Güneşten, ışınlardan sizi koruyarak göz kısmalarını dolaylı olarak azalttınız. Bu durumlarda size bir konfor sağlayacaktır. O yüzden bu bilgileri sizlerle paylaştım. Önümüz yaz olduğu için önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Yani güneş gözlüğünü takacağımız zaman da var, takmayacağımız zaman da var. Bu videoda takılması gerekli olan durumları, takılmazsa size ne gibi rahatsızlıklar vereceğini sizlerle paylaştım. Umarım ilginizi çekmiştir. Beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.